Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bugün ne mi anlatacağım? Dostlarımıza bodyguard eğitimi nasıl verilir? Arkadaşlar, bodyguard eğitimi çok önemli bir unsur ve herkesin bunu bir aşkla istediği bir eğitim. İstiyoruz ama bir şey yapmıyoruz. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Ya eğitmene vermeyi planlıyoruz ya da başka şeyler. Ama hiçbirimiz mücadele etmiyoruz. Ben size şimdi nasıl yapacağınızı A'dan Z'ye adım adım anlatacağım. Bu bodyguard eğitimi nasıl olmalı? Arkadaşlar, bodyguard eğitimi öyle bir şey ki yavruluktan başlar. Köpeği aldınız ya, eve getirdiniz, besliyorsunuz, belirli kıvama geldi. iki aylık oldu, üç aylık oldu. Artık dörde girdi girecek. Eli kulağında. O vakit ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık bodyguard eğitimine başlıyoruz. Çünkü dediğim gibi bodyguard eğitimi önemli. Bunu küçüklükten köpeğimize aşılamamız lazım. Bu bodyguard eğitimine nasıl başlayacağız? Tüm Türk filmlerinde olduğu gibi iyi polis, kötü polis olacak. Güzel çirkin olmasın, öyle olursa çirkin ben olurum. <laughs> Biz iyi polis, kötü polis yaptık. Kötü polis ben oldum arkadaşlar.
<laughs> Kötüye yakın olan sendin.
<laughs> İyi polis abim oldu.
Hain Kosto. <laughs>
Şimdi kötü polis ne yapacak? Arkadaşlar, kötü polis eline eski bir artık bez mi havlu mu ne sararsa sarsın elini sağlam alacak vaziyette. Elini sağlama alacak. O kötü polis olacak. İyi polis de köpeğinin başında bekleyecek. Gel lan, Sıpa, gel lan buraya. Hele bak, hele bak, tipe bak Betiya. Abi valla ben, ben bunu bırakacağım.
Bak bak.
Ben bunu eğiteceğim.
Bak geldi oturdu.
Oturdu ya.
<laughs>
<laughs> Aferin kızım. Arkadaşlar, iyi polis köpeğinin hemen yan tarafında duracak. Hedefte karşı bir şekilde. Şu pozisyonda kızım böyle gel. Tamam. Kız zilli. Gel buraya. Desert. Betiya. Ve Roş. Vende. İlla ciddileşeceğim ya. Melak. Benok takip. Takip.
Ben de arkadaşlar istediğimiz pozisyona getirene kadar kırk takla atıyoruz ya. <laughs> Şu pozisyonda iyi polis bu şekilde, kötü polis orada köpeği kışkırtmaya çalışıp iyi polis de komut verecek. Tut oğlum diyecek. Artık hangi dilde söylemek istiyorsa iyi polis onu dediğinde kötü polis de eli sargılı ya, eliyle koşan köpeğe uzatacak. Böylelikle köpeğimiz aldığı komutla beraber kötü polise doğru saldıracak. Kötü polis de elini verdi ya, o sırada hafif sesler çıkartacak. Hani zor durumdaymış gibi, hani köpek onun canını acıtıyormuş gibi böyle elini sallayacak. E, yavru köpek de haliyle daha da hırslanacak. Böylelikle o salladıkça köpek daha da hırs yapacak. Böylelikle köpeğimiz bodyguard eğitiminin ilk adımına atmış olacak. Şimdi bunu defalarca denedik. Köpeğimiz artık saldırmaya alıştı. Kötü polisleri biliyor. Yani kötü polis demek kötü insan demek, zararlı kişiler demek. Bu bir süre bu şekilde eğittiniz. Köpeğiniz artık beş aylık oldu biliyorsunuz, beş altı aylıkta dişler dökülmeye başlar. O vakit arkadaşlar bu eğitimi yapmayın. Biraz bekleyin. Köpeğinizin dişlerini kaşıyabileceği bir oyuncağı olur, artık bir şey olur, kemirsin, o dişler oluşsun, kıvama gelsin. Ondan sonra hani artık onu bıraktınız. Köpeğiniz artık kötü polis el uzatma, mesela onu ben öğrettikten sonra bir de buna şeyi öğrettim. Artık elime atılmaması gerektiğini öğrettim. Çünkü hani ben kötü polis oldum ya sürekli. Alıştı. Hani oyun olsun şu olsun sürekli elime atlamaya çalışıyor. Onun da <laughs> tabi tedbirini alacaksınız. Köpeğinizle onun da hani artık ben iyiyim, beni iyi olarak bilmesini öğreteceksiniz ki köpeğiniz sadece kötülere o şekilde saldırsın. Bunu unutmayın. Şimdi köpeğimiz artık kıvama geldi. yedi sekiz aylık oldu. yedi sekiz aylık bir köpekten bir zahmet artık alan koruması olsun. Alanını bilsin. Bunda arkadaşlar ise aileden hiç kimseyi kullanmayın. Ne ben ne abim, ikimiz de kullanılmadık bu sefer. Kötü polis ben olmadım. Bu sefer tanıdık.
Yani evinize yılda yılda bir defa gelebilecek olan eş, dost, akraba.
Aynen öyle.
<laughs>
Tanıdık olur veya bir arkadaşınız olur. Size nadir gelecek olan bir kişi olur. Ondan rica edeceksiniz. O kötü polis olacak. Nasıl mı olacak? Şimdi köpeğinizin alanı belli. O gelecek köpeğinizin alanına Köpeğinize mesela zarar vermeye çalış, çalışıyormuş gibi yapacak. Bir şeyler atmaya çalışacak veya köpeğinizin üzerine gidecek. Köpeğiniz ona havladığı gibi ondan kaçmasını isteyeceksiniz. Böylelikle köpek hem alanını koruduğunu hem de özgüveninin arttığını göreceksiniz. Bu ne demek oluyor? Burası benim bölgem hacı. Buraya kimse giremez. Köpekte özgüven de zirve yapıyor. Bunu zaten bir abartı söylüyorum. beş defa on defa denemiz, denemeniz yeterli olacak. Çünkü köpekler ister istemez hani içgüdüsel olarak özgüven. E bir, bir nevi egoist olacak. Ben benim diyecek. Böylelikle alan korumasını bir güzel kavramış olacak. Unutmayın arkadaşlar, aileden biri olmasın. Dışarıdan yabancı biri olsun.
Ve bunu siz komut verip sevmeyi unutmayın.
Ş- dur oraya geleceğim ben de. Şimdi arkadaşlar bunu hepsini yaptınız.
Sen niye dur oraya geleceğim falan, ben söylesem olmuyor mu? E, tamam, Allah Allah.
Oluyor tamam, niye kızıyor? <laughs> Ama ben şimdi sıra kademe kademe gidiyorum.
<laughs> Tamam hadi, hadi şaşırma. Desert ne diyor oğlum bu? Seni yine kötü polis yaparım ha, beni sinir etme. <laughs>
Arkadaşlar şimdi bunu köpeğinize kavrattınız. Bir iki denemeden sonra bu sefer o kötü polis geldiğinde komutu siz verin. O sırada köpeğiniz saldırdıktan sonra, karşı taraf kaçtıktan sonra köpeğinizi sevin. Abimin dediği gibi. Ha, gönlün oldu mu?
Heh, aferin.
Ha. Köpeğinizi sevin. Onu mutlu edin.
Bu noktayı ben söyledim arkadaşlar.
Bir de şunu da unutmayın. Bunu da kesinlikle deneyin. Bu ne mi olacak? Siz bir yere saklanın. O yabancı kişi tekrar o alana gelsin. Köpeğiniz ona saldırdığında kaçsın. Böylelikle köpeğiniz siz olmadan da alan korumasına tek başına yapabileceğini kavrasın. Bunu kim istemez ki? Bu çok önemli bir unsur arkadaşlar.
Aynen öyle. Yani unutmamamız gereken arkadaşlar, misal diyebiliriz ki ya işte köydeki köpeklerimize sanki saldırı eğitimi mi veriyoruz? Ama onlar annesinden, babasından, komşunun köpeğinden bile bunu görüp uyguluyorlar.
E, içgüdüsel olarak lideri takip ediyorlar.
Çünkü heh, bir de daha aynen.
Ben neden diyorum havla, eğer bir köpek havlamıyorsa havlayan köpeğin yanına koyun, havlamayı öğrensin. Bir köpek saldırmıyorsa saldırgan bir köpeğin yanına bağlayın, nasıl saldırılacağını öğrensin.
Evet.
Bunlar hepsi tecrübe. Siz bunu köpeğe göstermeden köpek bunu öğrenemez. Şimdi diyeceksiniz ki bunları öğrettik. E, köpek manyak oldu. Gelen giden herkese saldırmaya başladı. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Siz köpeğinize sadece eğitim veriyorsunuz. Onu şizofren bir manyak yapmıyorsunuz. Köpeğiniz bu eğitimde iyi insan, kötü insan ayırt etmeyi öğreniyor. Çünkü köpeğiniz her gelene saldırmıyor. Siz sadece yabancı birine saldırttınız değil mi? Bir de size düzenli olarak gelen birine saldırdığını gördünüz mü? Denediğinizde fark edeceksiniz ki zaten eğer öyle bir durumda köpeğinize hayır komutunu verdiğinde köpeğiniz şunu diyecek. Ha, demek ki her gelen kötü değil.
Bunların içinde iyiler de var. Böylelikle köpeğiniz her gelene saldırmayacak. Sadece o içgüdüsel olarak ona veya alanına zarar verecek bir şey hissettiğinde saldırıya geçecek. Mesela en basit örnek, ben sürekli ormanlık alandayım. Burada piknik yapanlar var, arıcılık yapanlar var, çobanlar var, bir sürü var da var. Hadi o kötüleri de söyleyelim. Sarhoşu var, ayyaşı var ki hiç haz etmem onlardan. Bunlar var. O kadar geziyoruz. Benim köpeğim piknik yapan aileleri rahatsız etmemek için, aile şurası ya, burası ailenin olduğu yer. Biz buradan geliyoruz. Benim köpeğim onlar rahatsız olmasın diye şurada yol var ya, şuradan gidiyor. Sırf rahatsız etmesin, olmasınlar diye. E bu köpek şizofren mi? Hayır. Bu köpek eğitimli köpek. Bu köpek bilinçli eğitilmiş. Ama ileride gidiyoruz. Adam çekmiş arabayı, yan park etmiş. Kapılar açık. Ateşi yakmış buraya. Dizilmişler, içiyorlar, zıkkımlanıyorlar. Benim köpek onları gördüğünde, abi onlar orada ya, biz buradan geliyoruz. Benim köpek geliyor şurada bir pozisyon alıyor. Hani derler ya pitbull gibi kitlenmiş. Bildiğin kitlenmiş, onlara bakıyor, arkasına duyuyor, bana bakıyor. Komut bekliyor. Ne yapalım hacı, bunlar kötü insan, saldırayım mı?
<laughs> Moda giriyor hemen.
Moda giriyor. Ama ne yapacağını benden bekliyor. Komut bekliyor. Bu da arkadaşlar hani ha dedim mi olacak şeyler değil. Bu söylediklerimi düzenli bir şekilde yaparsanız, köpeğinizi bilinçli bir şekilde eğitirseniz, diğer komutları da bir güzel köpeğinize işlerseniz, köpeğiniz aynı bu dediğim gibi benim gibi olur. Bildiğiniz makine. Tehlikeyi gördüğünde eğer sen yanındaysan bekler, senden komut bekler saldırmak için. Eğer siz yoksanız da zaten onun alana girmişse onlar, hacı geçmiş olsun.
Yapacak bir şey yok.
Onda yapacak bir şey yok. Kendileri kaşınmış, kendileri alana girmiş. Herkesin istediği en güzel bodyguard köpeği eğitimi arkadaşlar. Aslında bu kadar kolay demeyeceğim. Emek isteyen bir şey. Çünkü bu yavruluktan yapmanız gereken bir şey. Şimdi diyeceksiniz ki neden yavruluktan? Bir büyük köpeği öyle kolay kolay eğitemezsin. En basit örnek, eğitmenler bile eğiteceği köpeğe önceden gelip bakıyorlar bu bodyguard eğitimi için. Neden mi geliyorlar? Abi çünkü her köpek bodyguard eğitimi alamaz. Çünkü yavruluktan işlemediyse büyüdüğünde her köpek alamaz. Çünkü büyük sıkıntı. Geliyor köpeği kontrol ediyor. Diyor ki ha, bunda iş var, ben bunu iki bin liraya bodyguard eğitimini veririm. Bir diğer köpeği geliyor bakıyor.
Abi ben buna on bin liraya bodyguard eğitimi veririm. Çünkü niye? O köpek o adamın ebesini ağlatacak. Ona gına getirecek. Ona bir sürü zorluklardan geçirtecek. Bayağı sıkıntı yaratacak. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Unutmayın, yavruluktan ne kadar başlarsanız o kadar çok verim alırsınız. O kadar çok karşılığını alırsınız. Lan bağıramıyorum bile. Desert! Koş! Koş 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 koş.
Ondan önce geliyor. <laughs>
Abi ben onun eğitimini boş verdim ya. Ben kızımı eğiteceğim. <laughs> Tamam, alkış yap.
Hala geliyor, hala geliyor.
Hala geliyor.
<laughs> Sapa.
Aferin lan sana. Desert. Koş. Bla. Bla. Selam ver. Hadi. Hadi. Geç arkadaşlar bunun havlu olduğunu biliyor. <laughs> Onu da öğrettim lan. Öğretmeseydim iyiydi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlarınıza paylaşıp destek olabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hadi sen de.